Yaptık. Ama Sağlık Ocağı'nda aletiniz yok. Sizi alayım.
Zaten.
Bunu beraber çadıra geçelim. Bunu doldurun. Herhangi bir rahatsızlık alerjiniz var mı? Gençler.
İyi maşallah.
Sağ olasın.
Allah yardımcınız olsun.
Olarak da tanıyorum.
Bana yabancı gelmediniz. Allah sağlık versin. Sizleri böyle görmek bizi mutlu ediyor.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Allah Allah. Kurumlarda aşılamayı yapacağız. Zaten bu yani on beş yirmi gün sonra artık yağışlar, havalar soğuyacak. Mutlaka mecbur şeyde, içeride aşı yapmamız gerekecek.
M S hastalığın var mı?
Musa Hanım, genç arkadaşa yardımcı olun.
Beklesin.
Eldiven takın. Allah sağlık versin. Geçmiş olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Sağlık versin.
Kaçıncı doz aşınız oldunuz? Dördüncü dozum oldu. Herkesi bekliyorum. Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ederim.
Yani Van'ımız için hastalık olmasın. Herkes iyi olsun da ölümler olmasın, ölümler fazla olmasın. Yani bunu istiyoruz. Yani herkes aşı olmasını isteriz.
Birinci dozda biliyorsunuz yüzde yetmiş sekizlerdeyiz. Maviyi yakaladık. Ama ikinci ve üçüncü dozda halen istediğimiz düzeyde değiliz. Dün turuncuya geçtik. Bunlar bizim için yeterli değil turuncu olmak. Bizim bir an önce sarıya ve maviye dönmemiz gerekiyor. Onun için e, özellikle vatandaşlarımızda ikinci ve üçüncü dozu gelenleri mutlaka aşılarını yapmalarını istiyoruz. Çünkü pandemide en önemli silahımız aşıdır. Ondan sonra işte maske, toplu alanlardan e, uzak durmak, sosyal mesafe, el hijyeni, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama bu mücadelenin belirttiğim gibi en önemli silahı aşı. Biz Sayın Valimizin öncülüğünde ilçe kaymakamlarımız, kurum müdürlerimiz, sivil toplum kuruluşları ve muhtarların desteğiyle birinci dozda iyi bir oran yakaladık. Aynı başarıyı şimdi ikinci ve üçüncü dozda yakalamak istiyoruz. Biz ne kadar çok aşılama yaparsak o kadar az hastamız hastaneye yatacak, yoğun bakımdaki hasta sayımız azalacak. Onun için tüm vatandaşlarımızı aşı yapmaya davet ediyoruz. Gördüğünüz gibi şehir merkezinde her sokakta, caddede standlarımız var. İlçe merkezlerinde yine öyle. Mobil ekiplerimiz köylere, mezralara, mezralara, yaylara, yaylalara kadar gidiyor. Tamamen tek isteğimiz vatandaşımızın aşı yapması. Yeter ki aşı yapmalarını istesinler. Biz nerede olursa gidip aşılarını yapacağız. Tüm sağlık personeli olarak vatandaşımızın hizmetindeyiz. Vatandaşlarımızı önemle aşı yapmaya davet ediyoruz.